Oyun zamanı herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa.
Ben Miraç.
Bugün sizlerle dediğim gibi ev yapmasına, yarışmasına devam ediyoruz. Yarışma değil de hani öyle bir ev yapalım dedik. Şimdi Miraç benden önce başlamışsın. Niye başlıyorsun benden önce? Bunu senden öğrenebilir miyim? Şöyle <clears throat> ben de siyah olduğunu alarak siyah beyaz girişimine başlayacağım. Miraç, birbirimize bakmak yok.
Lan o zaman duvar çekseydik.
Yok oğlum, duvar çekemeyiz. Şehir kuruyoruz, ne duvarı? Şehrin ortasında duvar var. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Sesim çok güzel geliyor biliyorum çünkü şu an mikrofondan konuşuyorum. <clears throat> Bilekle öyle konuştum şu an, yani gerçekten de mikrofondan konuşuyorum. Ve de çok güzel lan, git sen de iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, bow. Ha, tamam, sıkıntı yok lan.
Hani Mustafa abi oyun portalı izledik ya.
Ha.
Onun evini yapıyorum.
Yapamazsın ki.
Yaparım.
Şimdi kanal reklamları niye veriyorsun? İzlediysek izledik. Niye reklam veriyorsun? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O evde cam vardı. O evde cam vardı.
Ne? Ne camı?
O şeyin, onun yaptığı evde cam vardı.
Cam?
Hı hı, sen cam yapmamışsın.
Evet.
Niye?
Cam yapmak istiyorum.
Cam yapmayınca da olmaz işte. O ev olmuyor. Cam yapacaksın. Güzel oldu be benimkisi. Güzel güzel. Hadi bakayım, güzel. Şimdik geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlar, eğer evinizi süslemek istiyorsanız benim yaptığım şeyi yapın ya da yapmayın. Benim hiç umurumda bile değil.
Şimdi e, şunları şöyle yapıyorsunuz. Ama eğer hani zengin evi ya da çok değişik tarz evler yapmak istiyorsanız kesinlikle bunu evinize yapmada öneririm arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir şey ya. Yani faydalar işte, faydalı, faydalı bir şey. <clears throat> Evet, e, şimdi hemen şöyle devam edelim.
Olmuş mu camları?
Ben bakamam. Video başlangıcında baktım ama daha bakmam. Olmuş.
Ama çok kötü oldu ya.
Güzel güzel.
Yukarısından bakış çok, bakış çok kötü.
Neyin?
Yukarısından bakarım.
Yo, yukarıdan bakınca da iyi. Çıklat çıklat.
Ama benimki
Benimki yukarıdan bakınca var ya öyle bir kötü ki yukarıdan bakınca.
ya büyük ya.
İstersen evini komple şey yap, yık bir daha yap.
Ama ben böyle bir güzellik bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ya Miraç içini süslendirebilirsin. Kötü yani illa kötü bir şey, kötü diye bir şey yok.
Ama dışı kötü, içi güzel olacak. İçi güzel olması lazım.
Ya dış önemli, dışı önemli değil ha. Ben bir tane görüyorum, dışı tuğladan yapılmış, içine bir giriyorsun. Öküz gibi şeyler var, fıstık gibi.
İçi önemli değil mi?
Evin içi önemli, dışı ne?
Dışını boş ver.
Alan adam evin dışına bakmıyor ya, içine bakıyor.
Beyaz olanın çukur çukur aldım.
Arkadaşlar niye tavanı bir kat daha büyük yaptın diye sorarsanız, ee, şu camları ikili kat yapmak istiyorum. O yüzden tavanı bir kat daha büyük yaptım.
Hani aklımda başka bir şey vardı ama kuru fasulyenin faydalarına gelemedik. Öbür bölüm geliriz ama. Öbür bölüm kuru fasulyenin faydalarına çok daha net bir şekilde geliriz. Kuru fasulyenin faydaları nasıl olacaktı? İşte hatta size şimdi göstereyim. Kuru fasulyenin faydaları şunun, bunu bir kat daha üstte yapacaktınız. Onun altına bir su koyacaktınız. Yani şu şekilde olacaktı. Size göstereceğim şimdi. Bu bölümde kuru fasulyenin birinci faydasına geleceğiz. Şunu şöyle koyacaktınız. Ondan sonra şuraya e, arkadaşlar şuraya bir dakika lan, hemen su dökülür şimdi. Şuraya da arkadaşlar bir su, ondan sonra şuraya da bir şey koyacaktınız. Şu şekilde duracaktı ve hoştu, güzel de dururdu. Hani üstü şey güzeldi ama ben yapmak istemedim. Kuru fasulyenin faydalarını şimdi birazdan birincisini anlatacağım. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü var. Size bunları gösteririm. <clears throat> Şimdi birincisi şu. Bunu koyuyorsun. Bunu koyuyorsun. Şuraları da bununla kaplıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra şuraya camı çaktım mı çok güzel bir şey oluyor. Koy şunu, şunları kır. Uuu Miraç. Video yedi dakika olmuş. Bitirelim mi?
Dur dur. Dur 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 dur.
<clears throat>
Yeniden başlatırız. Benim evim daha vardı ama yeniden başlatırız.
Evin için dışını yaptın mı?
Yaptım.
Tamam o zaman hadi bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz ve sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapın arkadaşlar. Ee, başka yeni çektiğim abone olmayı unutmayın. Like atın kanalıma. İşte öbür videolarımı izlemek istiyorsanız hemen arkadaşlar kanalıma girin ve öbür videolarıma bakmayı unutmayın. Miraç'ın evi de güzel olmuş. Biraz daha çalışırsa daha güzelini yapabilir diyoruz. Ve bölümümüzü burada bitiriyoruz. Bye bye.
Bay bay.